Arkadaşıma 50 ile 10, aman 50 ile 10 arasından bir sayı sormuştum ve 17 dedi. O 17 dediği için bu şimdi şöyle bir şey yapacağım. 7 kere 17'den gol atmaya çalışacağım. Haydi bakalım. Penaltı ise penaltı verir falan. Ama ben yine de serbest vuruşu seçtim. Yani bilinmiyor çünkü ve evet. Tam burası. Tam yeri söylemiş bu arada. Diyeceğim de bu ne biçim bir baraj dayı. Bu ne biçim bir kamera lan bu? El var bu arada. Penaltı. <laughs> Koş. Gitti ya. Arkadaşlar çok zor olacak. Bir de 7 kere. Yani 7 kere değil tamam. Bir 3 4 5 kere yaparız. Şöyle. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum lan? Hadi. 20 yapalım ya. 19 yapalım ya. <laughs> Yanlış anlamasın da şimdi arkadaşım. Çok zor ya. Lan tam kalecinin eline atmışım. Hadi penaltı atayım ya. Penaltı atmak çok kolay. Hem kolay hem seviyorum ya. Aha geliyor. Ricardo Quaresma ne yapıyorsun? Quaresma dayı. Arkadaşlar bu arada hiç frikikten gol atmıyorum demiyorum. Yani frikikten gol atıyorum da nadiren. Ya tam gittiği yere atmışım bir de ya. Arkadaş çıldıracağım. Normalde 1 milyon kere atmıştım da. Şimdi bir atamıyorum, bir şey oldu ya. Hop. Vallahi kaleci çok şanslı. Ne yapıyor? Mükemmel şut ya. Vallahi mükemmel. Şimdi arkadaşlar ben birazcık daha zorlayacağım. 30'dan yapacağım. Çünkü o baraj geçilmiyor. Yani benim illa bir şekilde şey atmam gerekiyor. Falsolu falan atmam gerekiyor. Ve falsolu atış yapmayı bile daha bilmiyorum. Yani bilgisayardan oynuyorum. Yani konsolum falan da yok. Çok sıkıntı. Yani RB falan öyle görünüyor ama yani konsolum yok.
Dur, en alt tarafından vurayım ya. Tamam. Tam burası. Aa güzel, baraj da yok. Yani neredeyse de. Yine en sıkıntı yere kapmışlar. Çok yükseğe vuruyorum. Ya çok zor bir şey demiş arkadaşlar benim arkadaş da. Yani ondan rica ediyorum bir sonraki videolarda böyle bir sayı vermesin please. Please ya. Vermesin. Al. Ya yandık ya. Adamların altından mı atsam acaba ya? Ya. Neyse. Şimdi. Ya neden girmedi? Arkadaşlar en kötüsü bir tek şu barajı yok ederim, takım kalır en kötüsü ya. Çünkü yok yani bilmiyorum. Oyunda daha yeniyim ya. Bebek adımlardayım. Antrenmandan çık. Çık. Sonra tekrar gireceğim. Rüya takım mıydı ne? Onu seçeceğim bu sefer ya. Normal bu. Şimdi tam o yuvarlağın içinden vuracağım. Yani onu yapmam için o yuvarlığa girmem gerekiyor. Arkadaşlar bu arada bilerek buna geçtim. Çünkü yani free kicklerde falan çok iyi değilim. Heh, tamam. Ama gökkuşağı falan yapmayı biliyorum yani. İsterseniz yapayım. Şimdi nereye doğru yapsam? Heh. Hop. Dur, yapamadı karakter. Ha? Pat. Pat. O gol olsaydı. O gol olsaydı. Dur ben hemen yerime geçiyorum. Zıpla. Helal. Dur lan, yapamadım ya.
Ya öyle bir voley vursam çok mutlu olacağım ya. İstesem yani atarım da sırf kayıttayım diye galiba. Bir tane. Ya ol artık, ol ol. Niye olmuyor? Pickford. Pickford'a bak sen ya. Hop. Çok güzel top kontrol. Pardon bu arada arkadaşlar. Şimdi tam burası. Tam burası dediysek. Lan nereye gidiyor bizim eleman? Öyle şut çekersen olacağı budur işte. Ya baskı falan da yok aslında da. Tamam dur. Şimdi şöyle yapalım. Birazcık havalansın ama top. Hay ben kendi vuracağım topa. Ya çok kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteği atmak isteyen istek atsın. <laughs> İsmim Yağız. Abi dur neydi ya? Yagiz Baba Piro VV. <laughs> Bilerek bunu yaptım. Aklıma isim gelmedi. Haydi bakalım inşallah bir zaman açılacak. Açıl. Ha. Lan direkt vuruş yaptırarak başlattı ya. Tam kalecinin eline attım ya. Tamam. Haydi bakalım. Burası. Aa tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bunu kaçırmam. Ya kaleci Ederson ya. Brezilya Ederson. Ciddiyim arkadaşlar. Gabriel olsa bile. Topun başında Gabriel olsa bu kadar olmaz. Ya bu kalecinin de şeyleri çok iyi dayı ya. Adama top girmiyor. Adam gol yemiyor ya. Bak şöyle. Pat. Ya tam 90'a atıyordum bir de ya. Hayır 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 hayır. Ya bu adama vallahi gol girmiyor ya. Galatasaraylı Muslera bildiğin adam.
Zoru tercih ediyorum ya. Ya oha, vallahi oha ya. Ben hayatımda bu kadar OP bir adam görmedim. Bu ne biçim bir kaleci dayı? Ne yapıyorsun? Kendisi çıkarttı bir de paylaşmaya çalışıyor ya. Hadi tam buraya. 90 hadi. Hadi. Ya. Vallahi kalede Ederson var ya. Foden değil bu arkadaşlar. Foden böyle olamaz çünkü. Oha. Lan o faul değil mi? Adamı yere düşürdü bildiğin. Arkadaşlar bu arada bilerek 18 yapıyorum. Çünkü 17'den girmiyor. Yine bizim adama değdi. En sonunda gideceğim, takımı sileceğim tamamen. Hatta oyunu yeryüzünden sileceğim ya. Hop. Girdi sonunda be. Tamam çözdüm. Çözdüm çözdüm çözdüm. Vallahi çözdüm kaleciyi. Hayır oraya değil ya. İstemeden gol atıyordum lan. Abo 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 abo. Şöyle. O neydi lan? Roket attım bildiğiniz. Tamam ben böyle roket atarım. Tamam. Tam direğe çarptı. Neden? Neden sadece direk ya? Direğe çarptı. Vallahi direğe çarptı ya. Oha. Taraftar olsa ölmüştü. Ben yukarı mı atsam ya? Ya da yok. Şöyle girmeyecek. Hem biliyorum ben. Biliyorum. Çok güçlü yaptık. Şöyle pat. Tamam ben böyle 7 7 atarım. Ya abi çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Kaleci hacımın şalgamı reklamını yapsa gol girmez ya. Of. Fena. 22 yapacağım arkadaşlar. Çünkü yani gördüğünüz gibi baraj azalıyor. Girmeyecek bu net. Baksana ya. Vallahi bu adamı yapana helal.
Yani kalede futbolcu var desem yalan olmaz. Tam buradan atayım bakalım. Lan gir artık ya. Neden girmiyor? Neden? Vallahi 90'a giriyordu. Arkadaşlar tam 90'a atıyordum ya. Çok güzel olurdu. Ya ona boş kaleye atayım bari. Boş kaleye niye atamıyorum? Olmadı vallahi olmadı. 90'a atma challenge. Hadi bir tane de 90'a atayım, sonra videoyu kapatıyorum. Düşünsenize hemen 90'a giriyormuş top. Oha. <laughs> O ne biçim bir şuttu lan? Of! Girdi vallahi girdi. Ama 90 olmadı işte. Ya baraj bir de hemen 10 adım dibimde oluyor ya. Çok sinir oluyorum şuna. Evet, baraj sonunda bir kişi oldu. Pat. Yuh. Şlaps. Ay senin ben zıplayacağın zamana. Hadi çıktı zaten, çıktı. Tam şuradan tekrar atar mıyım ya? Ha, dur, hata yaptım. W E W E. Lan bir dakika, ben D'ye basarak atıyormuşum. Bir de yarım saattir W'ye basıyorum bir de ya. Ya çok güçlü vuruyorum şutları ya. Şok. Fena fena. Tam ama bu sayılmaz ya. Dur, üçüncüyü de atayım. Bu son artık. Cidden bu son.
<sighs> Sonuncu da dur, sonuncu bari penaltı olsun. Şöyle şöyle güzel bir penaltı atalım ve videoyu sonlandıralım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kapatmadan sonra hadi bu penaltı da diğer tarafa gelsin. Haydi bakalım. Videomu beğenin, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.